Merhaba arkadaşlar. Bugün Kore'nin enteresan sistemi ve kültürü hakkında konuşacağım. O zaman hemen konuya giriyorum. İlk konu. Biz selamlaşırken ya da vedalaşırken sarılmıyoruz. Böyle sarılarak vedalaşmak, selam vermek kültürümüz yok. Sarılmak sadece sevgililer ve aile arasında oluyor ya da çok yakın arkadaşlar arasında özel durumlarda oluyor. Biz genelde el sıkışıyoruz ya da el sallıyoruz ya da resmi yerlerde ise biraz eğiliyoruz. Böyle. Sarılmakla birlikte yanağına öpüşme kültürümüz de yok. Bir Koreli ile tanıştığınızda böyle selam verirken aniden sarılırsanız ya da yanağına öpüşürseniz belki biraz şaşılabilir, haberiniz olsun. İkinci konu ulaşımlar. Kore'nin ulaşım sistemi oldukça meşhur. Bildiğim kadarıyla Kore'nin ulaşım sistemi örnek olarak kullanmak için yurt dışından politikacılar ya da uzmanları gönderiyor. Bir Koreli olarak çok iyi bir sistemi olduğunu düşünüyorum ama aynı zamanda yabancılar için biraz karışık olabiliyor. Öncelikle çok fazla metro hattı var. Seul'un içinde geçen ve yakın şehirleri bağlayan on beş tane hatları kullanıyoruz. Otobüs konusunda değişik gelecek şehirlerden biri ise aktarma sistemi olduğu için ilk bindiğiniz yerden gittiğiniz mesafeye göre para ödüyorsunuz. Mesela ilk otobüse bindiğinizde kartı basıyorsunuz. Didik. Sonra inerken basıyorsunuz. Didik. Aktarma yaparken bindiğiniz otobüste bir daha kartı bastığınızda aktarma yaptınız diye bir sesi geliyor. Bu şekilde istediğiniz yere kadar gidebilirsiniz. İnerken son kez basıyorsunuz. O zaman ilk bastığınız yerden son indiğiniz yerin mesafeyi hesaplıyor ve ona göre ücretinizi alıyor. Ayrıca metro ve otobüs arasında da aktarma oluyor. O yüzden fazla aktarma gereken yere giderken yararlanabiliyorsunuz. Taksi konusunda ise genelde takside kartı makinesi var. Seul'da kartı geçmeyen taksi bulmak çok zor, öyle söyleyeyim. Son olarak çoğu kişi banka kartı ya da kredi kartıya ulaşım kartı opsiyonu ekliyor ve öyle kullanıyor. Öyle kullanırsa her seferinde para doldurmanıza gerek kalmıyor. Ayda iki kere kullandığınız ulaşım ücretinizi hesaplıyor ve hesabınızdan alıyor. Ben de öyle kullanıyorum. Üçüncü konu marketler. Ünlü süpermarketler ve A V M'ler ayın ikinci ve dördüncü pazar günü kapanması gerekiyor. Böyle yaparak küçük marketler ve pazarlarda para kazanabiliyor. Bir alıcı olarak büyük bir markete gidip her şeyi bir anda alabiliyorken böyle bir şey olması rahatımı bozuyor. Ama herkes birlikte yaşamak için iyi bir karar olduğunu düşünüyorum.
Dördüncü konu yaş. Hmm, evet. Her sefer yabancı arkadaşlarımla yaş konuşurken bu söz konusu oluyor. Çoğu ülkelerde çocuk doğar doğmaz sıfır yaşı olarak saydığına rağmen Kore'de bir yaşı olarak sayıyor. Sebebini net bilmiyorum ama annesinin karnında geçtiği zamanı da sayıyor. O yüzden doğar doğmaz bir yaşı oluyor. Mesela iki bin bir yılında doğan çocuk doğar doğmaz bir yaşında oluyor ve iki bin ikiye işte yeni yıl başladığında iki yaşında oluyor. Kaçıncı ayda doğması normal yaşı konuşurken pek önemli değil. Mesela ben Şubat'ta doğdum diyelim. Arkadaşım Kasım'da doğdu ama yine de biz aynı yaş olarak sayılıyoruz. Burada her yıl başında herkes bir yaşı daha alıyor. Yine de yaşı almayı doğum günü de kutluyoruz. Fakat resmi yaşı diye bir şey var. Bunlar resmi yerlerde kullanılıyor. Mesela okul ya da işi başvurusu ya da habere çıktığında interview yaparken adının yanında yazılan o yaşlar ise resmi yaşı kullanıyor. Bu resmi yaşı batı yaşı sistemi gibi hesaplıyoruz. Doğduktan bir yıl sonra bir yaşı olarak sayılıyor. Kafanız biraz karışık olabilir. Benim tavsiyem Koreliler ile yaşı konuşurken direkt doğduğunuz yılı söyleyin. Zaten kendimden çok büyük ya da küçük kişilerle yaşı konuşacak durum pek olmuyor sanırım. O zaman direkt yıldan konuşmak daha kolay ve yanlış anlaşılma riski yok. Bence öyle. Beşinci konu lokantalar. Kore'de lokantaya gittiğinizde su ve mezeler ücretsiz olduğunu biliyor muydunuz? Ana yemeği söylediğinizde genelde üçten fazla mezeleri geliyor. Eğer kaliteli lokanta ise beş ya da daha fazla mezeleri geliyor. Ben mesela en fazla on beş tane meze geldiğini gördüm. Ayrıca bunlar sınırsız olduğu için istediğiniz kadar tekrar söyleyebilirsiniz. Yanlış anlaşılmasın, ben Kore'deki tüm lokantalardan bahsetmiyorum. Kore yemekleri satan lokantalardan bahsediyorum. Ayrıca su ise her lokantada ücretsiz. Bazı kafelerde bile sular ücretsiz. İstediğiniz kadar içebilirsiniz. Altıncı konu üniversite ve askerlik. Kore'de hangi üniversitesinden mezun olması ve askerliğini yapıp yapmaması çok önemli. Önce üniversiteden bahsedeceğim. Koreliler genelde Seul'da okumasını tercih ediyor. Bazı özel bölümler ve sektörler dışında Seul'daki üniversitelerin puanı diğer şehirdeki üniversitelerin puana göre daha çok yüksek. Ayrıca Kore'nin çoğu üniversiteler özel. Devlet üniversiteleri var ama genelde şehir dışında oluyor.
O yüzden pek tercih edilmiyor. Bildiğim kadarıyla Seul'da iki tane normal devlet üniversiteleri var. Bunun dışında devlet üniversite olarak bir tane askerli, iki tane ilkokul öğretmeni, bir tane atlet, bir tane sanat üniversiteleri var. Onun dışında her üniversite özel olduğu için pahalı. Nadir özel durumlar dışında okullar tek puana göre öğrenci seçiyor. yüzde elli burslu başvurusu ya da burssuz başvurusu gibi bir şey yok. Hep birlikte başvuru yapıyoruz ve sadece puana göre değerlendiriliyoruz. Seçtikten sonra öğrencilerden en yüksek puanla başvuru yapan öğrencilere burslar veriliyor. Ailenin ekonomi duruma göre verilen bursu ise okulu kazandıktan sonra devlet ilgileniyor. O yüzden zengin olanların pek ders çalışmadan düşük puanı ile iyi üniversite kazanması gibi olaylar olmuyor. Bence iyi bir şey. Askerlik konusunda Kore'de sadece erkekler yaklaşık iki yıl askerlik yapıyor. Çok büyük hastalığı yoksa herkes için zorunlu. Para verip gitmeme gibi olay hiç yok. Eğer ünlü biri ya da onun oğlu bir bahane uydurup askerlikten kaçması duyulursa cidden çok kötü yorumlar alıyor. Eğer politikacı ise onun politika hayatına ciddi bir zarar veriyor. O yüzden özellikle bugünler büyük şirketlerin patronları ve politikacılar kendi oğlunu, hatta bazıları ise kızlarını bile askere gönderip en zor görevi yapmasını istiyor. Yedinci, yedinci konu. Sebzeler ve meyveler. Evet, Türkiye'ye göre Kore'de meyveler ve sebzeler çok pahalı. O yüzden soğan, elma, salatalık gibi şeyleri tane tane alması bizim için normal. Çünkü bir tane salatalık bir dolar yaparken onu kilo olarak almamıza gerek yok. Yiyecek kadar alıyoruz, sonra tazeleri tekrar alıyoruz. Bununla ilgili bir olay yaşamıştım. Ben değişim öğrencisi olarak Ankara'da oturduğu zaman bir gün pazara gittim. Zaten Türkiye'ye taşınalı beş gün falan olmuştu. Ve orada meyveleri, sebzeleri kilo olarak aldıklarını bilmiyordum. Elma, portakal, muzu falan aldım. En son pazardan çıkarken salatalık alayım dedim. Ama fazla yemeyecektim. Bir tane falan gerekiyordu. Ben de oradaki amcaya sordum. Bir tane salatalık ne kadar dedim. O amca bana böyle baktı. Sonra al kızım bunu dedi. Ben anlamadım. Şimdi ben fakir gibi mi görünüyorum? Yoksa fazla almadığım için şikayet mi ediyor? Hani anlamadım, panik yaptım. Sonra yurda döndüm. Arkadaşlarımla konuşurken öğrendim ki orada kilo olarak alınıyormuş. Ben bilmiyordum. <laughs> Sonra da hep kilo olarak aldım.
Ankara Dışkapı Pazar'daki amcalara Kore'den selamlar. Sekizinci konu. Kore'de kredi kartı ve banka kartı kullanırken şifre girmenize gerek yok. Bazı yerler ise elli dolardan aşağısı için imza bile istemiyor. Aslında bu sistem bana biraz güvensiz geliyor. Eğer kartımı kaybedersem ya da çalınırsa çok panik yaparım. Hediye. Aslında bu herkes için geçerli değil. Sadece böyle bir inancımız var. Batıl inanç gibi. Eskiden kalma bir kültür diyelim. Aslında kültür bile değil, öylesine yapıyoruz. Kore'de sevgiliye ayakkabı hediye yapmıyoruz. Ayakkabı hediye ederse onu giyip başkasına gidecek diye bir lafı var. Evliler arasında ya da arkadaşı arasında geçmiyor. Sadece sevgili arasında geçiyor. Bazıları ise ayakkabı hediye ediyorlar. Bazıları ise böyle bir lafı varken niye illa ayakkabı hediye vereyim, başka hediye vereceğim diyorlar. Cüzdan hakkında da böyle bir şey var. Genelde cüzdan hediye verirken içeriye para koyup veriyoruz. O cüzdana bol bol para gelsin anlamında. Ama dediğim gibi her sefer böyle değil. O yüzden Kore'de cüzdan hediye aldım diye hemen beklentiye girmeyin. Sonuncu, ne arada onuncu konuya geldik. Sevgililerin özel günleri. Diziler ve filmlerde gördüğünüz gibi Koreliler on dört Şubat sevgililerin günü dışında başka özel günlerde kutluyorlar. Mesela yıl dönemi ve yüzüncü günü, iki yüzüncü günü, üç yüzüncü günü, dört yüzüncü günü ve devamını kutlayan insanlar var. Fakat bu kişiye göre değişiyor. Mesela ben ve arkadaşlarım sadece yıl dönemi ve sevgilileri gününü kutluyoruz. Öyle bir, iki, üç, dört, beş yüzüncü gününü kutlamak bana gereksiz geliyor. Ve karakter olarak da onları tek tek hatırlayıp da bir şey yapmak mümkün değil. Fakat bazıları ise öyle özel günleri kutlamayı seviyorlar ve romantik buluyorlar. Özellikle öğrenci kısımlar böyle şeyleri kutlamayı çok seviyorlar. Ben hangisi iyi, hangisi kötü demiyorum. Bu tamamen kişiye göre değişir. Kendi karakterine göre ve sevgiliyle nasıl daha mutluysa öyle yapabilirsiniz. Fakat Koreli erkekler ile çıkarsanız bu konuda daha anlayışlılar. Genelde kız arkadaşı isterse yapmaya çalışırlar. Haberiniz olsun. Benden bugünlük bu kadar. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Öğrendiğiniz bu bilgiler Kore'yi ve Kore kültürünü anlamanızda daha yardımcı olacaktır. O zaman sonraki videoda görüşürüz.